YAKUB-İ ÇERHİ Hazretleri Hilfetü diye bir köyde yaşıyor. Kendisi orada vefat ediyor. Burası Hisar Şam Şadman'a yakın bir köydür diyor. Tabii o devrin coğrafyasını da çok fazla bilemiyoruz. Bugün farklılıklar, isim değişiklikleri 1447'den bahsediyoruz. Olmuş. Herat'a gitmiş, bir müddet Herat'ta kalmış. Herat bugün Afganistan'da kalıyor. İlim tahsil yapmış. Sonra yine ilim tahsil için Mısır'a gitmiş. Orada Zeynüddin Hafi ile tanışmış. Geçen bir programda seninle ters düşmüştük. Onu da hatırladım şimdi. Sen Mısır dedin, ben Suriye dedim. Akşemseddin Hazretleri Zeynüddin Hafi'ye giderken o zaman Şam'da bulunuyormuş. Zeynüddin Hafi, aramızdaki tenakuz seyircilerin dikkatinden kaçmamıştır.
Eyvallah hocam.
Oradan normalde Mısır'da yaşıyor ama bunlar seyahat eden zatlar o dönem Şam'daymış, Suriye'deymiş.
Evet. O dönem Suriye'deymiş.
Dolayısıyla Şam'a gidiyordu o zaman.
Sizde de maşallah ne hafıza var.
Akşemseddin Hazretleri iyi olsun yani, bazı seyirciler dikkatli oluyor.
Eyvallah hocam.
Diyor ki böyle yapıyorsunuz, böyle diyorsunuz falan diye.
Bizim seyircilerimiz candır hocam.
Yani can, evet.
<laughs> Elhamdülillah.
Allah razı olsun onlardan. Mısır'da Zeynüddin Hafi Hazretleri ile de görüşmüş. Sonra büyük alim Mevlana Şehabüddin Şirvani'den ders almış. Şirvan hem bizim Siirt'te var hem de Azerbaycan tarafında var. Şirvan isimli belde, bölge. Ondan sonra Buhara'ya gitmiş. Yani bu alimler o zaman hep arayış içindeler ve nerede kaynak buldularsa, nerede bir alimin sofrası varsa oradan istifade etmişlerdir. Onu gelirken düşündüm. Bizim sofiliğimizle bunların sofiliğinin arasında çok büyük fark var.
Kıyas kabul etmez hocam.
Bunlar gerçek mürittirler.
Beli.
Biz sofiyiz. Onun için ben sofi ile müridi ayırt ediyorum. Hatta şöyle dua ederim. Ya Rabbi, şeyhimin müritlerine yüce makamlar ihsan eyle. Şeyhimin sofilerine de dünya ve ahiret sıkıntısı çektirme.
Amin.
Böyle dua ediyorum.
Eyvallah.
Anlaşılıyor fark herhalde.
Evet, evet.
Şimdi ilim öğrendikten sonra icazet alıyor Buhara'dan ve Buhara'dan ayrılacağı sırada Şah Nakşibend Hazretleri ile görüşme isteği kendisinde meydana geliyor. Diyor, içimde büyük bir şevk duydum. Gidince Şah Nakşibend Hazretlerine diyor ki bizi unutmayın. Bize kalbinizde yer verin. Giderken bizi hatırladın diyor Şah Nakşibend Hazretleri. Evet.
Subhanallah.
Şimdi Şah Nakşibend Kaddesallahu Sırrahul Aliye'nin irşad yaptığı dönemdeki irşadla bugünü karıştırmayalım. Onu sık sık belirtmek istiyorum. Geçmişte de anlatmışızdır. O zaman 20, 30, 40 müritleri oluyor dergahlarında. Niye? Çünkü hepsi evliya adayı. Onlar evliya yetiştirmeye çalışıyorlar. Hatta Mevlana Celaleddin Rumi Kuddise Sirruhu'nun bir ifadesi var. Diyor ki Allahu Teala bizi yeryüzüne Allah'ın kabiliyetli kullarına bir şeyler verelim diye gönderdi diyor. Ama son yüzyılda İsmail Çetin Hoca'nın dediği gibi batıdan gelen sel biz Müslümanların ferasetini kör etti ve biz iman tehlikesiyle karşı karşıya kaldık. Yani son nefeste imanımızı kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kaldık. Onun için de tekkelerin kapısı bize ardına kadar açıldı. Ve Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin dediği söz aslında fiilen uygulanır hale geldi. Bu devir tarikat devri değil, iman kurtarma devri demiş ya Bediüzzaman Hazretleri. Vallahi doğru söylemiş. Ama Okuyanlar onu doğru anlamıyorlar. Eğer anlasalar hepsi bir şeyh bulmaları lazım. Ve o kitapta onları anlatıyor zaten.
Evet.
Risale-i Nur Külliyatı'nda baştan sona anlatıyor. En çok keyfime gelen onu da anlatayım yani. Diyor ki bir mektubunda, evet, diyor ki eğer yeryüzünde melek şeklinde insanlar görmek istersen Norşin'e git.
Buyursunlar hocam. Bugün farklı bir zuhurat var hocam.
Melek şeklinde insanlar görmek istersen. Eğer yeryüzünde şeytan ve ifrit şeklinde insanlar görmek istersen Paris'e git. Ya melek diyor sofilere. Dervişlere melek diyor Bediüzzaman Hazretleri. Onun için onu iyi anlamak lazım. Şah Nakşibend Hazretleri'ne öyle bizim kalbinizde yer verin deyince Ali Rami Teni Kuddise Sirruhu Hazretlerine gelmiş birisi diyor. Bunu söylemiş. O zaman bir şey ver de bizim yanımızda kalsın, sizi hatırlayalım demiş.
Sizi hiç unutmayalım. Evet.
Ama diyor senin bize verecek bir şeyin yok diyor Şah Nakşibend Hazretleri. Bir şeyde Reşahat'ta takunya diye geçiyor. Başka bir kitapta takke diye geçiyor. İkisi de uygundur. Bunu diyor al da sen bunu gördüğünde bizi hatırla, hatırladığın an biz senin yanındayız diyor. Rabıtayı anlatıyor. Hatırladığında bizi yanında bul diyor. Ondan sonra onun yanında daha sonra oradan ayrılıyor, birkaç yere gidip tekrar gelince intisap ediyor. O anda intisabını kabul etmiyor. Diyor ki biz herkesi almayız. Sen o zaman bu gece kal bakalım ne olacak? Sabah diyor ki evet müjde, sen kabul edildin diyor. Yani öyle basit hemen ben geldim ver elini yok arkadaş. Çünkü nimet çok büyük. O ara bir de Azizan mevzu var. Rüya görmüş. Şah Nakşibend Hazretlerine gitmeden evvel rüyasında Azizan'a mürid ol demişler. Diyor ben rüyayı unutmuştum. Şah Nakşibend Hazretleri ile görüşürken biz Azizanız dedi diyor.
Subhanallah.
O zaman diyor uyandım.
Evet.
Biz azizlerdeniz yani Azizanız. Azizan Ali Ramiteni Hazretlerine daha çok söylenmiş.
Evet.
Onun da hikayesi var. İnşallah ona anlatırken anlatırız ama çok güzeldir.
O zatı anlatırken inşallah. Eyvallah.
Ve türbesine gittiğinizde görürsünüz. İki tane kabir yan yanadır.
Nasip oldu.
Evet. Biri aslında onun mürididir. Fakat öyle olmuş ki onun talebi üzerine ikisi aynı olmuş.
İkisi bir olmuş.
Bir olmuş ve ayırt edememişler.
Hı hı.
Onun için de ikisini aynı yere defnetmişler. Yani hangisi Ali Ramiteni Hazretleri, hangisi değil. Pahalı bir bedel ödemiş ama olmuş yani.
Rabbim nasip etmiş.
Şimdi tabii onlar için dünya bir istirahatkar, bir dinlenme yeriydi. Biz sanki ebedi bir mülk gibi görüyoruz. Aramızdaki fark o. Onun için biz buradan ayrılmaktan ödümüz kopuyor. Onlar bir an evvel hazırlıkla rızkını, erzakını alsın, gitsin derdindeler. Arada fark bu. Bugünün insanıyla bizimle onların arasındaki fark budur.
Eyvallah hocam.
Daha sonra kendisine zikirde teke riayet etti diyor. Ama bu arada bir macerası da var.
Diyor ayrıldım, başka bir yere gittim. Sonra tekrar Şah Nakşibend Hazretleri'ni görme isteği bende oluştu. Buhara'da diyor bir meczup vardı. Ona danışayım, eğer git derse gideyim. Ben gidiyorum dedim diyor. Git dedi diyor meczup. <laughs> Sonra diyor yere çizgiler çizdi. Sayayım tekse gitmem gerekiyor dedim diyor. Saydım tek çıktı diyor. Yere çizdiği çizgiler. Ve Şah Nakşibend Hazretleri intisap edince zikirde teke riayet et demiş Şah Nakşibend Hazretleri. Diyor o hale de işaret etmiş oldu. Sonra kendisine intisap kabul ettikten sonra Alaaddin Attar Hazretleri ile sohbet etmesini emretmiş YAKUB-İ ÇERHİ Hazretlerine. Ama diyor ben bir süre gitmedim. Sonra Alaaddin Attar Hazretleri bana mektup yazdı diyor. Sana böyle denmemiş miydi? Bunun üzerine gittim diyor Alaaddin Attar Hazretleri ile ve onun sohbetlerinden istifade ettim. Ondan sonra diyor bana icazet verdi. Şah Nakşibend'den ve bizden öğrendiğini ümmeti Muhammed'e anlat diye. İşte o anlattığı zatlardan birisi Ubeydullah Ahrar Veli Kuddise Sirruhu. Siz öyle diyorsunuz ya, benim hoşuma gitti.
Estağfurullah hocam.
Ben tabii yaklaşık 30-40 sene evvel kendisiyle ilgili reşahatı okumuştum. Orada Ubeydullah Taşkendi diye benim kalbime nakşedilmiş.
Beli. Bir de ilk okuduğunuz oysa o gönlünüze yer etmiş.
Nispesi. Evet, ilk okuduğum için Ubeydullah Taşkendi Kuddise Sirruhu.
Evet.
Evliyaullah'la ilgili seviyoruz ya biz. O zaman da almıştık reşahatı.
Elhamdülillah. Hı hı.
Beyaz Saray'da bir yayın evi yayınlamıştı. Kimdi şimdi hatırlayamıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra sonradan
Beyaz Saray dediğiniz?
Beyazıt'ta Beyaz Saray Kitapçılar Çarşısı vardı.
Beyazıt'ta. Hmm.
Orada bir yayın evinden almıştım o zaman. Diyor ki yine YAKUB-İ ÇERHİ Hazretleri, tereddüt yaşadım bir ara. O zaman bir ayet meali, Kur'an-ı Kerim açtım. Tefeül diyorlar ona. Orada şöyle yazıyor. O peygamberler Allah'ın hidayetine eriştirdiği kimselerdir. Sen de onların gittiği yoldan yürü. Anladım ki diyor bana onların yolundan. Tabii alimin teslim olması zordur. Yani alim ilimden dolayı ve çok şüpheci olur.
İlimden dolayı.
Yani araştırıcı olur. Onun için de zor teslim olur. Ama teslim olunca da Aydın amca rahmetli öyle derdi. Biz derdi çay kaşığıyla alırız, onlar kepçeyle götürür. Ama derdi biz hemen teslim oluruz, çay kaşığıyla almaya devam ederiz. Onlar geç teslim olur. Fakat teslim olunca da kepçeyle, kazanla götürürler derdi. Aynen öyledir. Bu zat da öyle yapmış. Uzun hikayeleri var tabii. Şah Nakşibend'de buluşurken yaşadıkları da var. Ama dediğimiz gibi bizim zamanımız da o kadar çok fazla değil. Bir dalıyoruz, ondan sonra bakıyoruz saat şu kadar geçmiş.
Eyvallah hocam.
<laughs> Tarikatte kabulüyle ilgili mesela burada notlarım var.
Evet.
Şah Nakşibend ona demiş ki ilim iki kısımdır.
Bereketlenelim.
Bir kalp ilmi, bir de bu ilim en faydalı ilimdir. Kalp ilmi en faydalı ilimdir. Bu ilmi nebiler ve resuller öğretir. Diğeri ise lisan ilmidir. Bu ilim de Allahu Teala'nın insanoğluna hüccetidir, senedidir. Batın ilminden sana bir pay erişmesini umut ediyorum demiş. Sana hani biz varisi ilim alimi tarif ederken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hem zahir hem batın ilmine varis olan diye tarif etmiştik ya. Ve sana diyor Şah Nakşibend Hazretleri bu batın ilminden bir pay erişmesini ümit ediyorum. Aslında verdik diyor payı yani sana. Eğer seni kabul ederlerse biz de kabul ederiz demiş. Hani insapla ilgili merak ediyordu ya. Kim kabul edecek? Saadatlar kabul edecek. Şah Nakşibend Hazretlerinden ayrılırken mübarek zat ona şöyle demiş. Sana tarikat, edep ve hakikat sırrı olarak bizden ne erişmişse Allahu Teala'nın kullarına ulaştır, götür. Yani miras, işte bu miras yani. Ne deniyor? Peygamberler altın, gümüş miras bırakmaz, ilim miras bırakır. Evliyalar da öyle. Evliyaullah ilim miras bırakır. Aynen peygamberin sünnetine uyarlar aleyhissalatü vesselam. Ha bu arada geçen programda anlattık. Zengin de olabilirler. Tıpkı Ubeydullah Ahrar Kuddise Sirruhu gibi.
3000 çiftliği vardı.
Yani kendisinin kitapları var yazdığı. Onları da bahsedelim. Fatiha ve Tebareke ve Amme cüzleri tefsiri yapmış. Ve Farisi olarak Risale-i Ünsiye adlı bir eseri var. Bu eser Hindistan'da 1326'da yazmış, basılmış o zaman. Hindistan Bombay'da basılmış. Şu anda var mı mevcudu onu bilmiyoruz. Çünkü çok eserlerde yok. YAKUB-İ Çerhi Hazretleri Eûzü mevzunu da durmuş üzerinde. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Ben bunu böyle hafif okuyayım istiyorum.
Lütfen, lütfen hocam.
Besmele okumak Bismillahirrahmanirrahim demektir. Abdullah bin Abbas diyor ki, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, Kur'an-ı Kerim'e saygı göstermek Eûzü okuyarak başlamakla olur. Ve Kur'an-ı Kerim'in anahtarı Besmele'dir. Şimdi bu kadarını okuduktan sonra duralım. Osmanlı'da ilk B harfini çocuk öğrendiğinde bir tören yapılırmış. Adı Bed'i Besmele. Evet, Besmele ile başlamak. Onun için o törende çocuğa ikramlar yapılır, hediyeler verilirmiş. Unutturulmuş bize. B harfi, Bed'i Besmele. Bismillah'ın B'si. Şimdi tabii biz okula başladığımızda okuma yazma kitabı yazıyordu üzerinde.
Okuma yazma.
Okuma yazma.
<laughs> Çok hafif bir tonlamayla nasıl olumsuz hale geliyor.
Olumsuzluk. Aslında yani tatbikat da öyledir aslında.
Doğrudur. Hani okumak, yazmak.
Oku yaz kitabı olsaydı olurdu.
Eyvallah.
Ama okuma yazma kitabı. Ve böyle bir nesil, birkaç nesil ziyan oldu aslında. Okumadan, yazmadan birkaç nesil bu son yüzyılda ziyan oldu. Ama Allah'a şükür tekrar bazen kendimi Adem Aleyhisselam gibi hissettiğim oluyor. İsmim Adem de.
<laughs> Subhanallah.
Şimdi Adem Aleyhisselam'ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam anlatırken Miraç'ta diyor sağ tarafına bakıyordu, gülüyordu. Sol tarafına bakıyordu, ağlıyordu.
Cebrail Aleyhisselam'a sordum. Niye öyle yapıyor? Sağ tarafına baktığında cennetlik evlatlarını görüyor. Ondan memnun oluyor. Sol tarafına baktığında cehennemlikleri görüyor. Onun için ağlıyor demişti. Ben kendimi bazen öyle hissediyorum. Şimdi sokaklarda gezerken ya da sağa sola giderken gördüğüm manzaradan müthiş bir ızdırap duyuyorum. Hele ki bugünlerde son 10 yılda birileri büyük bir kazık attı bu millete. Çocuklar sahipsiz kaldı ve bu konuda da en çok kız ve kadınlar üzerinde oyun oynanıyor. Çünkü şunu biliyorlar, toplumun mayası kadındır. Eğer kadın istenilen kıvamdaysa toplum o kıvamda olur. Çocuğu yetiştiren annedir. Şimdi genç kızlara çıplaklık telkin ediliyor. Sosyal medya denilen veba salgınından ve 14, 15, 16 yaşındaki kızlar rahmetli Necip Fazıl'ın dediği gibi burnunun ucunu göstermekten çekinirdi süt ninem, kızımın gösterdiği kefen bezine mahrem diyor Necip Fazıl. Maalesef böyle bir durum var. Onları görünce çok üzülüyorum. Sonra tesettürlü kızcağızlar görüyorum. Güzel tesettüre riayet etmiş. Onları görünce de çok seviniyorum. Ama şunu biliyorum. Allah için sayı önemli değildir. Yani ona kemmiyet deniyor. Eski tabiri kemmiyet. Allah için keyfiyet önemlidir. Allah nezdinde bazen bir milyara ağır gelir. O ümitle diyorum ki inşallah bu milletin geleceği güzeldir. Ama bir yandan da bu ziyan olanlara üzülüyorum. Ben ümmetçiyim. Benim hocamdan öğrendiğim odur. Eğer ümmeti Muhammed'in çocuklarını kendi çocukların kadar düşünmezsen kendi çocukların senin başına bela olur demişti.
Ya.
Onun için ben ümmetçiyim ve üzülüyorum. Niye üzülüyorum? Yazık. Adres belli. Bu durumda kalırlarsa, tevbe etmezlerse cehenneme gidecekler. Dünya çok kısa. 50, 60 yıl, 70 yıl, çok yaşayan 100'e kadar yaşıyor. Bir halk şairi vardı, onun türküsü vardı. Çok yaşayan 100'e kadar yaşıyor diye.
Daha senden gayrı aşık mı yoktu?
Evet. Şimdi dolayısıyla yazık yani. Ama yapacak fazla da bir şeyimiz, imkanımız yok. İmkan elimizden geldiği kadar ateşten beri çekmeye çalışırız.
Evet.
Bunun için de işte menzil gibi tekkeler çok önemlidir.
Allah dostlarının önemi burada daha bir öne çıkıyor.
Daha fazla. Evet. İşte onların duası, onların nazarıyla birçok insanın hayatı, ebedi hayatı kurtuluyor. İslam düşmanlarının saldırması da bu sebepledir. Evet. Dönelim Euzu'ya. Bu ikisini, yani Euzu ile Besmele'yi okuyan kimse sözünü okumasını bu iki zinet ile süslemiş olur. Zinettir bunlar diyor. Bu iki hazinede dostlar için toplanmış olan faydalara kavuşmuş bir Allahu Teala'ya yaklaşmak isteyenler Euzu'yu yapışmakta, ondan korkanlar da Euzu'ya sarılmaktadır.
Günahı çok olanlar eûzüye sığınmıştır. Allahu Teala Nahl suresinin 97. ayetinde mealen peygamberine sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim okuyacağın zaman eûzü söyle buyurmuştur. Bu emir Allah'ın rahmetinden uzak olan ve gazabına uğrayarak dünyada ve ahirette helak olan şeytandan Allahu Teala'ya sığınırım, korunurum, yardım beklerim, ona haykırır, feryat ederim de demektir. Bu kadar olsun.
Allah razı olsun.
Eûzü'yü çekmedi, çekmedi demesinler.
Eyvallah.
Biz başlarken hafi olarak çekiyoruz.
Beli. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz hocam.